Milli görüşün iki temel umdesi paylaşımda adalet, diğeri de yönetimde adalet. Kim olursa olsun, hangi partiden, hangi ırktan, hangi mezhepten olursa olsun hiç kimsenin zerre hakkına tecavüz edemez. Cenab-ı Allah Müslümanların hakları dememiş. Kul hakları demiş, kul hak. Kul hakkı demek Müslüman da olsa gayrimüslim de olsa onun kul hakkına tecavüz edemez. E peki şimdi gelin bir de uygulamaya bak.
Bizi bu duruma düşürenler hakkımı helal etmiyorum.
Gelin ben çocuklarıma nasıl bakıyorum, nasıl ediyorum bir görün bakayım. Benim yaşadığım hayatı gelin siz yaşayın bakalım.
Yani bir konfor yaşantı istemiyoruz. Sadece bir yaşantımızı, ekmek karnımızı doyuracak bir şey istiyoruz. Başka bir şey değil.
Eğer iktidar müteahhidiysen bir seferde dokuz buçuk milyar liralık vergi borcunu iktidar devlet affeder ama vatandaşsan, çiftçiysen gelip senin traktörünü bağırta bağırta haczeder.
Ramazan doktorluk davasını da yaptı. Perişan olduk ya. Bu kadar da olmaz.
İşte Türkiye'nin bugün gerçekleri bunlar. E Y T'liye, esnafa, memura, işçiye, çiftçiye, vatandaşa gelince yok, yok, yok. İmtiyazlı müteahhitlere gelince, iktidara yakın olanlara gelince çok, çok, çok. Bizim davamız, bizim derdimiz sadece Kur'an kursu, sadece İmam Hatip, sadece başörtüsü değil. Adaleti tesis etmedikten sonra, kul hakkına riayet etmedikten sonra sabaha kadar alnını secdeden kaldırmasan da bir kıymeti olmaz. Kul hakkı, adalet, bunlar milli görüşün en temel prensipleri. Peygamberlerin mücadelesinin temeli.